Yoksulların ihtiyaçlarını gidermeye vesile oluyoruz. Zekatı verdiğimiz zaman, fitreyi verdiğimiz zaman, sadakayı verdiğimiz zaman. Hele şimdi her şey pahalandı, ateş pahası. Böyle acayip acayip fiyatlar yükseldi gitti. Şimdi hepimiz bir sıkıntı içerisindeyiz. Hele ihtiyaç sahipleri daha fazla sıkıntı içerisinde. Yani biz bile bir markete, bir pazara gittiğimizde böyle fiyatları görünce adeta dudağımız uçuklayacak duruma geliyor böyle. Hayret ediyoruz ne kadar yükselmiş bunların fiyatı diye. Şimdi hadi biz öyle ya da böyle alma durumumuz oluyor. Yani pahalı da olsa hadi mecburen alabiliyoruz. Fakat ihtiyaç sahipleri bundan mahrum kalıyor. Yani ihtiyaç sahiplerinin ihtiyaçları daha da fazla artmış oluyor. Sıkıntıları daha fazla artmış oluyor. Dolayısıyla böyle bir ortamda yani bunu Müslüman bir fırsata çevirip ihtiyaç sahibi olanların ihtiyaçları daha fazla arttığından dolayı, sıkıntıları daha fazla arttığından dolayı fitreyi vermede efendim gayretli olduğu zaman, sadakayı vermede gayretli olduğu zaman, zekatı vermede gayretli olduğu zaman, belki elinden geldiği kadar fazla fazla verdiği zaman Allah'ın izniyle çok daha büyük sevaba girmiş oluyoruz. Çünkü bir insanların rahat olduğu bir dönemde yardım etmek var. Bir de zor dönemlerde insanların çok fazla ihtiyacı olduğu, sıkıntılarının çok fazla arttığı bir dönemde yardım etmek var. İkisinin sevabı aynı değildir. Hani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'nin fethinden önce böyle sahabenin vermiş olduğu böyle bir yarım hurma diyelim, yarım kilo, bir kilo hurma diyelim. Böyle bir vermiş olduğu bir hurmanın sevabı Mekke fethedildikten sonra, yani bu zorluklar geçtikten, rahatlık olduktan sonra, yani Uhud Dağı kadar kişi böyle altın infak etmiş olsa o zorluk döneminde ve yarım kilo hurmanın sevabına erişemiyor. Yani dolayısıyla her zaman zorluk dönemlerinde yaptığımız az bile olsa yardım, böyle bolluk, rahatlık dönemlerinde fazla yaptığımız yardımlardan daima kıymetlidir. Dolayısıyla bu ekonomik krizin olduğu, sıkıntının olduğu, her şeyin pahalaşmış olduğu bu dönemde ne kadar fazla infak edersek karlı biz çıkarız. Ne kadar fazla zekatımızı verirsek karlı biz çıkarız. Fitrelerimize ne kadar fazla verirsek karlı biz çıkarız. Yani şunu yapmayalım. Fitre ne kadar? 40 lira. Tamam yani 40 lira vereyim kuruşu kuruşuna. Çok da onu düşünmemek lazım. 50 lira ver. 60 lira ver. Yani bu da 40 lira dediğimizde yani açıklanan bu rakam da en alt. Yani en alt, en az verebilecek bunu verecek. Yoksa herkes, yani ben bir oturduğum zaman yemekte dedim ki ben 70 lira yiyorum diyorsa kişi, onun fitresi 70 lira vermesi lazım. Yani 100 liraysa 100 lira vermesi lazım. Şimdi adam çok zengin, çok fazla malı, mülkü, zenginliği var. O da fitreyi 40 lira verirse ayıp etmiş olur yani.
O en azından çok zengin insanlar için diyelim ki 100 lira versin, 500 lira versin, 1000 lira versin. Dolayısıyla herkes zenginliğine göre bunu vermesi lazım ki neticede bu nedir? Allah için verilendir, Allah yolunda verilendir, İhtiyaç sahiplerinin ihtiyaçlarının giderilmesidir. Dolayısıyla kazançlı olan her daim veren olacaktır. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi her daim veren el olan kullarından eylesin. Hani Efendimiz bir gün buyurdular ya, veren el alan elden üstündür. Niye? Çünkü verdiği zaman kişi karşı tarafın ihtiyacını gideriyor. Muhtaç durumda olan insanın ihtiyacını gideriyor. Onun duasını alıyor. Efendim onun hayır duasını almış oluyor. Belki Allah göstermesin bu sıkıntıdan dolayı belki hırsızlık yapacak, belki arsızlık yapacak, bilemiyoruz. Her türlü şey olabilir. Çünkü fakirlik neredeyse küfre düşürecekti buyuruyor Efendimiz. Böyle bir sıkıntıdır. Biz yardım etmek suretiyle onları da böyle bir günaha girmekten korumuş oluyoruz Allah'ın izniyle. Dolayısıyla bizim sevabımız da çok fazla artmış oluyor. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi zekatta, fitrede, infakta, Allah yolunda verme konusunda eli açık olan, cömert olan kullarından eylesin. Tabii ne zamana kadar vereceğiz fitreyi? Bayram namazından önce vermiş olmamız lazım. Bunu yani bayrama birkaç gün kala da verebiliriz. Hatta ihtiyaç durumuna göre Ramazan'ın başında bile verebiliriz. Yani bu nedir? Fakirin ihtiyacı bir an önce giderilsin diye onu önce de verebiliriz. Ancak Ramazan bayramı namazından sonraya kalmaması lazım. Kalırsa o fitre yerine geçmez. Tamam, bir sadaka verilmiş olur. Ancak o normal sıradan bir sadaka olur. O fitrenin sevabı gibi öyle bir sevaptan mahrum kalmış olur kişi. Dolayısıyla bayram sevincini yoksul ve muhtaç durumda olan insanlar da yaşasınlar diye bayramdan önce yani en geç bayrama kadar, bayram namazına kadar o verilmesi lazım. Tabii biz bugünlerde de verebiliriz ki vermeliyiz. İhtiyaçları bir an önce hiç olmazsa ihtiyaçlarını gidermeye çalışsınlar.